Kore kültürünü gösterebilecek. Kimchi var ya burada. O kimchiyi bu şekilde. Begüm bizim hiç canımız çekmiyor. Sen afiyet olsun.
왜 힘들게?
Aşkım neredesin?
몰라?
<laughs> Aşkım göster. Vay be.
실제로 머리가.
Size göstermek için şapkayla. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Ceyhun'la böyle bir dışarıya çıkalım. Değişik bir kafe var mı? Ona bakalım. Hani böyle kültür içerisinde olan Kore kültürünü gösterebilecek diye. Oraya giderken karnımız çok acıktı. Hiçbir şey yemedik. O yüzden Kalguksu diye bir yemek var. Onu yemeye geldik. Şimdi oradayız. Ceyhun da geliyor burada. Koreliler genelde böyle makaslarla kimchi var ya burada. O kimchiyi bu şekilde kesiyorlar. Çok uzun konulduğu için bazı lokantalarda. Ceyhun da şimdi onu kesiyor, göstereceğim. Tavuşka yardım edeyim mi aşkım?
응, 원래 집게를 가져올래 했는데 귀찮아서 안 가져왔어.
Aa.
됐다. Tamam, bitti.
Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Ne <laughs> yapıyor aşkım? Ne yapıyorsun aşkım?
어, 저희 말에 김치 자르면서 웃으라 했다.
Allah'ım ya. Bu kalguksu deniyor bu yemeğe. Benim sevdiğim bir yemek.
오, 응.
Lezzetli mi?
후추 좀 받아, 후추.
Karabiber. Kimchi ile beraber yiyeceğiz şimdi. İçeride böyle insanlar yemek yiyor şimdi. Ceyhun da orada karabiber almaya gitti. Teşekkür ederim.
응,
Şimdi yiyeceğiz. <laughs> Çok acıktık çünkü.
응, 응? 몇 개 해줘?
Bu?
비베,
Çok çok 살짝. Biraz acı ister misin diye sordu. Kore'nin acı biberleri bayağı pis acı ha. Yani <laughs> o kendi Busan şivesiyle Dengço diyor da normalde Chongyanggochu diye bir ismi var.
땡초.
<laughs> Neyse. Kendisi Busanlı da.
그래서,
Hoş afiyet olsun.
앞에서,
Çok göstermeyeceğim yine. Ya yemek gösterince böyle biraz içim mi üzülüyor desem, canınız şeker, gerçi çekmeye de bir ders diyebilirsiniz ki bana şey.
응.
Begüm bizim hiç canımız çekmiyor. Sen afiyet olsun da diyebilirsiniz Kore yemeği sevmeyenler için.
자기 좀 포기해.
Hı? Diğer kalguksulara göre biraz tadı farklı. Güzel. Şimdi biraz soğusun diye de böyle bunu bu tarafa getireceğim.
봐봐, 국물 봐봐, 끈적끈적한 거 봐.
맞아 맞아 되게.
물 같지 않아.
응.
액체 같지 않아. 그냥. Böyle soğusun diye buraya koyuyorum.
뜨거워.
Sıcak kimchi'yi göstereyim. Kimchisiz olmaz. Şimdi yiyebiliriz artık.
왜 이렇게 힘들게 하고 있어?
Sıcak. Bir dakika, ağzım yandı.
뭐?
Ağzım yandı aşkım. Tamam. Ay çok acı, ay acı diyorum. Sıcak bir şey. Size göstereceğim diye ağzımı yaktım. <laughs> Olsun. Benim suçum.
응.
Kimchi de ekşi. Bayağı. Şimdi biz hemen hemen yiyeceğiz. Ondan sonra kafeye gideceğiz. Orada göstereceğim.
A few moments later.
Biz böyle bir yere geldik. Ariran Kafe olması gerekiyor. İsmini yanlış söylemiyorumdur inşallah. Geldik ama ışık olmadığı için düzgün çıkmıyor. İçeriye hemen girip göstereceğim. Müzik varsa ne yapacağız? Müzik yoktur inşallah. Yani vardır da. Neyse. Nereden giriliyor acaba? Birden parladı burası. Aşkım neredesin?
burada?
Burada mısın? Girişi nerede buranın?
여기.
Burası. Evet, şimdi giriyoruz. Bakalım. 저기 이거 좀 무겁네. 여기 아니야? <laughs> Ben yanlış yerden...
자기야.
Allah'ım ya, yanlış yerden girdim. Hemen şuradan göstereceğim.
사람 나온다.
그래. <laughs>
이거 옛날 자개, 이게 그 조개야, 조개. 맞아.
Aa, bu eski şey. Neyse içeride göstereceğim. Biz şimdi kafeye geldik. Etrafı dolaşıyorum. Size göstereceğim sadece. İhtiyaç olursa altyazıyı da ekleyeceğim. Hadi bakalım neler varmış bu kafede. Görelim.
<laughs> 잘하네.
Ay 잠깐만.
어, 자기 얼마 전에 3.1절이었잖아.
그래. 그랬다 그래.
대한독립 만세 해야 돼. 대한독립 만세.
대한독립 만세! <laughs>
잘하네. 나오자. 자기 핸드폰 들고 왔지?
응, 여기 있어.
응.
아, 저기 밖에 없네.
그래서 이게 단가?
여기 뭐야? çok güzelmiş burası. Akşam geldik ama.
Aa, burada bir Kore bayrağı var. Salıncak var ama salıncak yasak. Biraz böyle şey çıktı. Bunu düzelteyim mi? Ne yapayım? <laughs> Güzel böyle bir köşe yapmışlar resim çekilmesi için. Şu an kış olduğu için dışarıda da oturuluyor büyük ihtimalle ama kış olduğu için büyük ihtimalle dışarıda kimse yok. Şu gördüğünüz bölümleri herhalde kışın tekrar, yazın tekrar koyacaklar. Böyle Kore'nin Arirang zaten eski Kore, 옛날 한국이지. Eski Kore tarzında bir kafe burası. O yüzden bütün görülen, hatta menü seçtiğimizde bile böyle eski kelimeler, işte eski kelimeler falan var. Ay düşüyordum. Şu an dondum. <laughs> Çok soğuk. <laughs> Bu da eski Kore'nin eski salıncakları. Şu an tabii ki binemiyoruz. Binemiyoruz diyorum. Evet, aynen salıncağa binilir, doğru. Eski Kore tarzı salıncak ama demişler ki lütfen tehlikeli olduğu için bu yasaklanmıştır binilmesi.
고치는 거.
Evet. Evet, bu sadece bir gösterim amaçlı. Kore'nin eski salıncağı nasıl oluyor? Böyle bir kurmuşlar buraya insanlara göstermek için. Güzelmiş. Hani dizilerde falan görmüştük zaten bunları. Öyle hatırlıyorum. Hangi dizideydi ya da ben yanlış mı hatırlıyorum? Biliyorsanız siz aşağıya yazın yorumlarda. Çiçekler de Kore'nin sembolü. 한국 심볼이지 이거 장식.
이거 연꽃 아니야? 모르겠다.
아니야 bunu.
무궁화는 아니야 이거.
무궁화 değilmiş ya. Ben mugunga diye düşündüm. Değilmiş. Mugunga diye bir çiçek var. Hani Kore'nin sembolü. Ondan mı dedim, o değilmiş. Böyle de güzel bir deneyim buraya gelip. Hadi tekrar içeriye girelim. Yoksa kemiklerime kadar dondum arkadaşlar. Gerçekten size gösterebilmek için şu an böyle çıktım yani. Tamam aşkım, hadi girelim. Evet Ceyhan. Aşkım göster. <laughs> Vay be. İşte. Tamam. Eski bir Koreli erkek.
레이노!
<laughs> Allah'ım ya.
어? 독립선언서. 이거 3.1절 하던 거.
Kore bayrağı. Kore bayrağını tutar mısın lütfen?
이거 뭐야 이거?
태극기도.
이거는 원래 이렇게 해가지고 얼굴 이렇게 가리는 건데.
왜?
결혼할 때.
결혼할 때? Bu evlenirken yüzünü kapatıyorlarmış bununla.
얼굴 가리고 있는 거.
Evlendiklerinde. Niye V 얼굴 kalıyor?
신부들 그거 얼굴 이렇게 가리고 있잖아.
Aa, aa doğru doğru doğru.
신랑 말고 신부.
Evlenildiğinde bu arada bunlar böyle yüzünü böyle kapatıyorlar ya. Şu, tabii görmüşseniz eğer ki hani bir düğün böyle bayanlar böyle gelinler yüzünü kapatıyor. Onun şeyiymiş.
그리고
자기야 그 태극기도 한번.
어.
자기. <laughs> Aferin aşkım.
그리고 이게 그 옛날 사람들 상투를 튼다라는 말이 있어.
Hmm.
남자들 머리를 위로 묶고 다녔잖아.
Hı hı.
그걸 지금 내가 하려고 해.
Eski Kore'de biliyorsunuz erkekler de saçını kesmiyordu. Bunun sebebi çünkü aileleri doğurduğu için saça kadar çok önemli olduğu için, kıymet verdikleri için kesilmesinin uygun olmadıklarını düşünüp saçlarını kesmiyorlarmış. O yüzden hep uzattıkları için de Jeon şimdi saçını bu eski tarz nasıl yaptıklarını böyle yukarıdan bağladı.
그래서 실제로 머리가
Size göstermek için şapkayla böyle şu an gösteriyor. <laughs> Eskiden böyle yapıyorlarmış. Hani saçlarını kesmedikleri için tabii böyle tepeden topluyorlar saçları ve böyle şapka takıyorlar eski Koreliler. Şu an
정확한 건 뭐 어떻게 이렇게 기니까 동그랗게 하는데 나는 그렇게는 안 돼서
Jeon henüz benimki o kadar tabii onların çok uzun olduğu için böyle topuz oluyor diyordu. Ama benimki o kadar uzun olmadığı için çok böyle topuz falan tabii gösteremiyor şu anda. Ama yine de burada bir küçük topuz var.
안에
Aferin aşkım.
그렇게 했어.
Teşekkür ederiz gösterdiğin için.
응?
고마워 보여줘서.
쉐이데이.
<laughs> Evet. Bu bayan için yok herhalde. 여자를 위해서 없나 봐.
여자는 이걸 안 썼지 자기야. <laughs>
뭔가 한복 같은 게.
응.
Bu da eski, bunlar var ya çok pahalı bu arada.
옷장이야 옷장.
Bu şey gardırop bu arada bu. Şunun bir küçük böyle kutuları falan çok pahalı Kore'de. Hadi artık girelim içeriye.